Evet çocuklar, hepinize merhaba. Bugün matematik dersinde açı çeşitlerini öğrenmiştik. Elimizdeki iplerle açı çeşitlerini oluşturacağız. Açıların isimlerini ben size söyleyeceğim. Sizler üçlü grup olarak söylediğim açıları oluşturacaksınız. Hazır mısınız? Evet, dik açı. Evet, tam dik oluyor. Yatay da yapabilirsiniz. Dik açı oluşturun. Evet, biraz daha gel Şirin. Gel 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 Şirin. Gel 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 Şirin gel. Evet, tamam. Evet, doğru. Evet, ipler biraz gergin olsun. Az ipleri gerin. Çok güzel. Dar açı. Dar açı yapıyoruz. Evet, dar açı. Evet, doğru. Geniş açı. Evet, geniş açı 90'dan büyük de unutmayın. Doğru. Evet. Doğru açı. Evet. Doğru çocuklar, elinize sağlık. Evet çocuklar, açılar oluşturmak için hazırlandınız mı? Hazırız değil mi? Evet. Dik açı. Dik açı oluşturuyoruz. Doğru açı. Dar açı. Geniş açı. Dik açı. Dar açı. Geniş açı. Doğru açı. Evet çocuklar, hepinizin eline sağlık.